Evet dostlar. Herkese yepyeni videodan merhaba.
Bir tane var burada da.
Biz kopartacağız.
Bunlar kesin ya.
iki yüz kırkın ayna martisini mi değiştiriyor?
Şöyle.
Bir geri, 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 geri. Ayağını
O da mı bozulmuş lan?
Yok iyi.
Nereden anladın?
Karıncalanmamış ki.
Ya oğlum sen hepsi.
İlk defa sökülüyor mi?
Aha.
Aha.
Var. Acıdı lan.
Hadi abi.
Harbi düğüne. Harbi düğüne.
Ama şu an motor çok hafif.
Evet sayın seyirciler.
Hiç ihtimal vermiyorum. Neyi varsa değiştiriyorum Kemo.
Evet dostlar.
Karşıya abi.
Ee,
Bakın şuraları buraları hep dövmüş.
Karşılığı.
bunu kırmış mı?
Zaten değişiyor abi. Beraber.
Aa buraları hep dövmüş abi. Baksana.
Yoksa ses yapar arka. Zaten tek satılmıyor.
Zaten böyle hı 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 böyle,
Değil mi?
Şey, bu ikisi birbirini sevmesi lazım.
böyle bir hı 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 yapıyordu abi.
Kütür kütür ediyor.
Bakalım öyle geliyor.
Arkadaşlar ayna marti bu işte.
Bunun e, bir de kilit dişisini değiştireceğiz. O kilit dişisinin kırılması ha.
Abını kırmış. Bayağı da kırmış ha.
Ee,
Abi yok ya abi.
Badanaç pedalını mı değiştireceğim diyor. Yok ki. Bir şey yok ya orada.
Kırıldı kırıldı. Kopardı.
Ayna marti bu şekilde.
Badanaç pedalı da yok.
Yoksa öbür kovanda Almanca olur mu?
Öbür tarafına sökeceğim mecbur.
Olmaz. O nasıl?
Sen biliyor musun nasıl?
O bu güzele benziyor. <laughs>
<laughs> Amına koydum ya.
Tamam bir oku üfle tamam işte.
Ya yo onu en son kaldıracağım.
Hoca, hoca olur mu bu iş?
Bilmiyorum ki artık.
Şeyinde bir şey var mı? Pedalın yok burada.
Pedal dişisi bu karşılığı.
Burada karşılığı da yok. Bu yana nasıl?
Buranın da hiç yok.
Tabii ki daha olur.
Nasıl abi?
He?
Nasıl yani?
Yani hiç yok diyor da çocuk.
Abi şey bir şey dişisini kırdık daha bunun. Pedal dişisini.
Ha.
Belki de parçalar onun parçaları.
Evet aradım ya sen abi kışın böyle böyle yaptım dedim de.
Ha tamam.
Kuyut etti bir şey.
E tamam parçalar.
Sihirli attı.
Dişli nerede?
Bayağı şey yapmış ha.
Bak lan Recep arkaya varıyor oralarda. Orada mı? Ha arkaya bak.
İşi ne olacak abi buralarda? Yok abi içeride belki de.
Ha, orada da olabilir.
Ya bir yerde o.
Bu tarafa gelemez.
Bayağı dövmüş ha.
Burada zaten bilye oluyor. Ya içine doldurdu.
Bunu.
Neyse bakarız bir aç.
Ondan o. Belki de ondan.
Lan oğlum dişli kocaman orada ya. Dişli alınmış mı motorun içinden ya?
Kim alacak bu dişliği? Senden başka kim bakıyor motora?
Bilmiyorum ki yani. E, nerede o dişli?
Benim kut etti, bir daha çalışmadı o.
Kutur ettiydin.
Pedala basılı mı gidiyordun abi?
Lan kışın yolda kaldım, teker dönüyormuş, ne bileyim ben, basıncı kut etti kırdı.
Ya onu hani bir vites kullanır gibi kullanacağım bunu. Biri badana halinde oldun mu?
Öyleymiş işte.
Rrrr ettirir.
Kırdı kırdı. Kut etti kırdı.
Lan işte.
Seni de aradım bugün hatta, sen de dedin ki arkadaki aynı şey çift badana sistemi dişlisi var, onu kırmışsın dedim. Belki de bunu harcayan da o oldu zaten. Ben öyle düşünüyorum yani. Arasına falan girdiyse onu kırmıştır.
Onun için alacak.
Bu sonradan mı oldu abi? Sanki bu kadar yok değil mi? Ses yoktu o kadar. Vardı da öyle çok yok.
Geçen günü yağ yaptım, şey ilaç yaptım, ilaç yaptım, bu çoğaldı işte.
Ha.
Önceden bir bir
Ayna marşı bu şekilde dostlar. <laughs> Siz siz olun, kavramaya basmayın.
Çay yaptım içmiyorum ben.
Onun anasını veririm, sen canını sıkma.
Bizim malımızı açtı şimdi.
Onu bitiririz Mehmet abi.
Ustam badanaş pedalı pişmanlık mıdır iki yüz kulukta? <laughs> iki yüz kulukta pişmanlıktır lütfen.
Yemeğimize nerede ya?
Neydi ustam?
Neyi?
Ama almışlar onu.
Karpuz.
Karpuzu, pa karpuzu parçalıyoruz.
Stavroz dişleri var işte.
İstavroza bakacağız arkadaşlar, sağlam mı değil mi diye.
Kavun da kavun.
Büyük bir heyecanla.
Abi. Sana vereyim bunu valla.
O usta olur.
Oğlum.
Çekici koşarak geldi. Çekici vermeyi biliyor, biliyor musun?
Turan artık izleyen bunu her akşam.
Bir şey yapmak onunla.
Tamam var.
Dur şöyle. Var abi bunlarda da.
Bunlarda da var abi.
Haçta var mı bir şey?
Bunlarda ezme var abi.
Abi bir takım da stavroz yazıyorsun.
Yeni çalıştı bilmiyorum daha fazla yok da. Ya da çalışıyor çalışıyor.
Çek ustayı.
Arkadaşlar ıstavrozlar ıstavrozlar komple parçalamış, ne var ne yok. Bir kavrama pedalının yaptığına bakar mısınız? Yazıklar olsun.
Ne yazıyoruz?
Abi abi de çek.
Oğlum öyle.
Mağdur.
<laughs> Mağdur kişi.
Abi ıstavroz dişlerin hepsini yazacaksın.
Bir taraf sevinirken bir taraf üzülüyor nedense.
Akis dişlerini.
Parçacı bir şey sevindi.
<laughs>
He?
Parçacı bir şey sevindi diyorum.
Bahçeci seviyor amına.
Yok şey diyorum ya.
Kırmış abi baksana komple.
Oo, bayağı parça.
He? Bunlar, bunlar, aa bunlar da veriyor da.
Tabi tabi akis dişlerini de yazacaksın. Istavroz dişlerini de yaz.
Şimdi senenin acısı çıkıyor Abdullah abi.
Abi pulları da yaz. Dört tane ufak pul, iki tane büyük pul.
Bayağı kötü dağıtmış ama ha.
Karpuzda da var lan.
Bir şey olmaz ya, daha gider.
Sildirilecek mi?
Mehmet.
Yok sildirme olmaz abi.
Bu da niyesli. Oo. Bu da değişmesi lazım değil mi?
Değişecek yok mu oğlum? Ondan mı kaçar adam?
Bak bakayım.
Ondan bir şey olmaz.
Karpuz.
Gerçekten adı karpuz mu?
Nasıl abi?
Gerçekten karpuz mu?
Var mı lan başka bir şey?
Haşı da değiştir. Az var.
Bunların markaları belli mi? Markaları belli mi?
Ben sana söyler abi.
Güzel.
Hemen diyeceğim.
<laughs>
Onu YouTube'a atayım.
Ha tamam kameraman
Ha ha söyle. He, atacağım tamam, seni de atayım. Al dur oğlum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi böyle. Bu şanzıman yağı da değiştiremiyor abi. Çapaklamıştır bu.
Müşteri nasıl isterse.
Değiştirir herhalde. Ondan da kaçmaz. O da o da tutar bir milyar mi? otuz litre. iki lira. Şanzıman yağını komple değiştirmeye kalsın iki milyar mi abi? Ananı satayım ben. Yok abi. Dünyanın çivisi çıkmış. Evet arkadaşlar, iki yüz yılımıza değişecek şeyleri sayıyoruz hemen. Istavroz dişlerimiz değişiyor. Hatta şunu kırmış abi bak hala. Bayağı kötü kırmış yani. Sonra ayna maruti. Maruti bu, bu ayna dişisi oluyor da. Bu ayna dişisi arkadaşlar. Bu değişiyor. Buna da karpuz diyorlar. Bunlar ne, nasıl kırmışlar abi? Bu kavramayla çok alakası var mı bu işin?
Kardeş abi tekrar olay var ya.
Ne diyorsun?
O kırıyor işte bunları.
Vay be. Arkadaşlar duydunuz, tek fren, tek fren yaptırıyormuş.
Tekrar kırıyor bunları.
Tek frenle dönmeyin arkadaşlar.
Tek fren yapmayın. Ustadan duydunuz. Bu da Maruti dişisi gördüğünüz gibi. Bu da iptal. Yani siz siz olun, tek fren yapmayın. Bak motor sıfırından beri bize daha ilk defa açılıyor. Yalnız bunun bilyaları şey çıktı. Japon çıktı. Hindistanlılarınki Hindistan çıktıydı. Parça almaya gittiler arkadaşlar. Gelince devam ederiz. Ustam bilyayı sökmeye mi çalışıyorsun? İşte
Çıkıyorum birader. Çıkıyor doğru pis. Oğlum kırık yerinden bu. Kırık yerini çevir şunu kendine.
fabrikasyon olunca böyle oluyor işte arkadaşlar. Kolay kolay çıkmıyor. Uzel'in koyduğu bilyaların markası da Japon arkadaşlar. Hindistan iki yüz kırklarda Hindistan çıktıydı. Uzel'inkinde de Japon çıktı. Heh, şu mevzuya girelim arkadaşlar. Abi sigorta değil mi abi aşı? Şaftın sigortası arkadaşlar. Eğer ki çok zorlarsanız motor bunu kesiyor. Eğer bunu kesmesi arkada atıyor. Bunu kesmemiş arkayı da kaynamış artık, kaynamış. Çalış çalış çalış. Isın soğu ısın soğu. Ustam da yapıyor bu işi. elli yediden ayarı veriyor. Sekmanı çıkarıyoruz. Uçmaz.
Başıma yanım diyorsun.
Tekrar kazandı galiba.
Çay gitti. Arkadaşlar bilyanın ismini görüyorsunuz. Poland. Poland nerenin abi? Motor ilk defa söküldü bu arada arkadaşlar. Bu bizim kendi motorumuz zaten. Biliyorsunuz kanalda da videosu var. Bizim efsaneyle karşılaştırmasını yapmıştık. O video patlamıştı hatta. Çift sürme videosu da var bunun. O motor Holland diyor. Çıkma abi.
Ha, kırılan parça bu değil mi?
Maruti bu işte.
Japon markası.
Poland yazıyor.
Nerede?
Abi bunun içinde Poland yazıyor abi. Şunun üstünde.
Aynen. Orijinal bir de. Ya Polonya.
Polonya. Sıfırından beri bunlar da ya bu motor. Evet ustam çapaklarımı topluyor şimdi. Çapakları temizliyor. Yağın pisliği bu çapaklarda. Arka şanzıman yağını değiştirin. on senede bir. Eğer çok olursanız. Evet ustam. Parçaları getirdim.
En kalitelisini alırsın.
Her şeyi.
Her şeyini alır.
Kaç liraya çıktı abi?
Sen kaç lira çıkar?
beş.
Beşte fazla.
Vallahi.
yedi lira var mı?
Al. Altı lira ver.
Abi bunun şeyi şanzıman yağını değiştireceksin mi?
Yok. Süzeceğiz, koyacağız.
Devam.
Ekleme yaparız belki abi, eksik gibi.
Aha.
Tamam, o e- ekleyeceğim evde varsa canını sıkma.
Çıkan parça.
Nerede çıktı bu emo?
Aa içinden çıktı abi. Evet dostlar. Parçalarımız geldi.
Şimdi
Şimdi topluyoruz.
Kaldığımız yerden devam.
Maruti dişimizi topladık. Bilyaları taktık.
Al abi sen şeyini öbür tarafa ver. Ben bunu toplarım.
Stavroz dişilerimizi de topladık. Şimdi ayna dişisini takıyoruz.
Şimdi civataları hazırlayın.
bu adam çok zorlatmış. Hepsini dağıtmış.
Kavramaya siz olun. Takipçilerimize bir şey söylemek ister misin abi?
Vallahi Allah kimsenin başına vermesin.
Siz siz olun, kavramaya basmayın.
Ehe. Basın basın da benim gibi basma.
Bilinçli basın.
Bilinçli basın.
Fabrika bunu basmayın diye koymamış. Bilinçli bassın bunu.
Bu kavrama dişlisi hangisi niye?
Abi parçalamış burayı.
Yok kesin o hani nerede o?
O dişli buraya giriyor. Şuraya.
Ha.
Aa şuna yapışıyor değil mi abi? Şuraya giriyor.
Ha, aynı şu aralara gidiyor. Aynısı böyle.
Hmm. Bu şimdi yok mu?
Öbür tarafı yok. Onun için öbür kovanın sökülmesi gerekiyor.
Allah Allah. Aha. Sokuyor.
Sökecek tabii oğlum, mecbur, ne yapalım? Bir daha, bir daha mı açtırak onu?
Yani.
Yarın satacağız, sen bunun kavraması nerede de bunu bulacağız. Ha, ne gitti mi abi? Vallahi ama sökmeden takamıyor. Bu yandan.
Aha.
Bunu takamaz.
Evet arkadaşlar. İkinci günden herkese merhaba. iki yüz kırlığımızın ayna maratiyi taktık. İftar her şeyi taktık. Patinaj pedalının dişisi kırıktı, onu da değiştirdik. Şu an her şey yapıldı yani. Arkada değişmeyen kalmadı. Yani şu bölümde. Şu bölümde bölümde aynı marati yenice duruyor. İstavrollları falan her şey değişti. yirmi senedir zaten bizdeydi. Bir yirmi sene daha gider herhalde. Buranın da vidaları kesikti. Onlar çıkarıldı. Gördüğünüz gibi bunlar da tertemiz oldu. Bu akis keçesi. Gördüğünüz üzere. Hidroliği atıyoruz. Hidrolik pompası.
Hadi bakalım. Kaldır istersen.
Ve arkadaşlar şu gördüğünüz hassasiyetin kolu. Yük çok olduğu zaman kaldırmıyorum. Eğer buradan biraz daha ayarlarsanız biraz daha fazla kaldırıyormuş. Haberiniz olsun. Hidroliğin pompası da bu. Buranın içine yağ doluyor. Hidrolikler kalkıyor. Arka şanzıman yağını şimdi süze, süzüyor mu? Bu niye kapkara böyle ya? Sanki şeyde çalışmış gibi. Yoksa su mu karışmış buna?
Bak kardeş temiz ya.
Kapalı.
Bir bu kadar da alacak mı Recep abi?
Alır bir teneke. İşte iki teneke alıyor.
Yağı da eksikmiş zaten.
Eksik ya.
Ya zaten eksik.
Hı hı.
Tavanını koymaya gerek yok.
Baltaya bakın.
Sağ ol.
Alıyorum.
Evet, oturtuyoruz.
Saldır civatayı tutturuyorum. Az daha öne gel. Tamam. Sal. Az dur bakayım. Sen sen arkasını kaldır. Sal.
Kaldırıyorum. Değil mi? Kablolar altında kalmıyor da.
Çek.
Videoluk bu kadardı. Evet arkadaşlar. Akisimizi oturtacağız şimdi. Güzelce bir gresliyoruz orada, bile çalışıyor. Motorumuz bitiyor, son demler.
Güzel gresini işte. Freni güzel çalışsın. Aho aho.
Aa diyorsun millet ferman etsin. Akısı görüyorsunuz arkadaşlar. İki yılın akısı bu. Oturttuk kampanayı. Şimdi akısı itiyoruz yerine.
Evet öyle diyor.
Ferman ediyor diyor. Aho aho. Baltalar bitmiş. Değiştirse iyi olur ama. Berçin'de de gelmiş artık avralar. Şuraları iyi de avraları Berçin'de de gelmiş. Yarın bir gün kampanayı çizecek. Bu sefer de kampana değiştir. Baltası da olmuştur şimdi bunu dört yüz beş yüz lira.
dokuz yüz lirada iki tarafı.
Ana.
En son öyleydi. Şu anda kaç para bilmiyorum.
O zaman dursun. Kampanası o zaman çok para olmuş.
Kampanası ne olacak? Bir de bir buçuk milyar vardır. Bilmiyorum aracı kadar.
Disk frenlerden bunlar daha iyiydi abi bu fren konusunda özellikle.
Ya fren konusunda şöyle, masraf konusunda tabii disk fren biraz pahalı. Ama uzun ömürlü olarak gerçi o da yani İsmet.
Kullanmaya bağlı.
Kullanmaya bağlı. İşte fabrika bile garanti vermiyor ki fren balatasına.
Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Motorumuz bitti. Ayna marutiyi bitirdik. Şimdi ön düzene geçilecek. Ben bir içine geçeyim. İçindeyiz şu an. Motorumuzun saatini görüyorsunuz. Sıfır ayarında cızıksız. Bir dilek tuttum hadi sen. Çalıştıralım arkadaşlar. Ben şunu bir çalıştıralım mı? Freni de ayar istiyor arkadaşlar. Bir tur atalım. Bir tur atalım şundan bir bakalım. Aa, direksiyona bak. Sesi başka be. Ses yok. Tertemiz oldu. Arkadaşlar motorumuz bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yıldızların aynı martisinde göstermiş olduk sizlere.